İyi günler değerli insanlar. on bir Kasım iki bin yirmi üç Cumartesi, saat şu anda on yedi. Güncel haberlere baktığımızda. Son dakika. Deprem, son depremle resmi gazetede bugün. on bir Kasım iki bin yirmi üç resmi gazete kararları. beş ilde narko güç operasyonu. yüz doksan dokuz şüpheli yakalandı. Galatasaray haberi. Rodrigo Bentancur kararını verdi. Galatasaray'a transfer, Galatasaray haberleri. Sacha Boey için rekor bonservis. İtalyan devi talip oldu Galatasaray'a otuz sekiz milyon euroluk transfer. İşte Aslan'ın yeni melosu Beşiktaş haberi. Rıza Çalımbay açıkladı. Aboubakar sakat mı? Thomas Müller'den Galatasaray itirafı. Isınmaya çıkamadım, Fenerbahçe'de büyük endişe. İsmail Kartal harekete geçti Fenerbahçe haberi. Cengiz Ünder şoku. Bunu kimse beklemiyordu. Kasımpaşa üç ila dört Mondihome Kayserispor. Maç sonucu özet. Volkan Demirel'den flash sözler. Galatasaray'da oynasaydım, Beşiktaş'a gönül rızasıyla geliyor. Sözleşmesinde özel madde var. Şampiyonlar Ligi'ni kazanma ihtimalleri açıklandı. Galatasaray, spor yazarları Trabzonspor Tümosan Konyaspor maçını değerlendirdi. Fenerbahçe. Transfer haberleri, Manchester United Altay Bayındır'dan sonra o yıldızı da alacak. Galatasaray lige dönüyor. İşte Okan Buruk'un Hatayspor maçı on bir İ Kanarya gündem oldu. Ludogorets Fenerbahçe'yi mat etti, Trabzonspor haberi. Abdullah Avcı istatistikleri altüst etti. Fatih Terim'i geride bıraktı. Transfer haberi Galatasaray istedi, Fenerbahçe alıyor. Yer yerinden oynayacak Beşiktaş'tan Fenerbahçe'yi kızdıracak transfer girişimi. Fenerbahçe'ye fırd müjdesi. A milli takımımızın aday kadrosu açıklandı. VavaCars Fatih Karagümrük E M S Yapı Sivasspor Canlı Anlatım, Trendyol Süper Lig Corendon. Alanyaspor Gaziantep F K Canlı Anlatım, Trendyol Süper Lig Hatayspor Galatasaray maçı canlı izle. Hatayspor Galatasaray maçı hangi kanalda? Galatasaray maçı saat kaçta? Galatasaray'dan dev operasyon. Fenerbahçe'nin eski yıldızı için harekete geçildi. Fenerbahçe Adana Demirspor maçı hazırlıklarını tamamladı. bir nokta beş dakikada bacak sıkılaştırma hareketi Televizyon A Spor canlı yayın. Ümit Milli Futbol Takımı'nın aday kadrosunda değişiklik yapıldı. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan Konyaspor maçının hakemlerinden memnun. Keçiörengücü bir ila bir Bodrum F K. Maç sonucu özet. Tuzla Spor üç ila bir Giresunspor. Maç sonucu özet. Fenerbahçe haberleri İsmail Kartal'dan Adana deplasmanında sürpriz tercih. Galatasaray'dan Hatayspor maçında anlamlı jest. Nicolo Zaniolo İtalya milli takım kadrosuna alındı. Galatasaray Avrupa devlerini geride bıraktı. Manchester City'den sonra Atakaş Hatayspor Galatasaray maçının V A R hakemi belli oldu. Wayne Rooney'den Luis Nani itirafı. En sevmediği takım arkadaşı Thomas Müller'den çok konuşulacak Galatasaray açıklaması.
Trabzonspor haberleri, Paul Onuachu'dan İbrahimovic golü. Canlı dolar ve altın fiyatları, on bir Kasım iki bin yirmi üç dolar. Euro, gram, çeyrek altın kaç T L? T H Y Euroleague'de Türk takımları ikide bir yaptı. Kadın Futbol Süper Ligi'nde derbi heyecanı Reader. Samsunspor, Elijah Pemberton ile yollarını ayırdı Abdullah Avcı. Okul bahçesinde oynamıyoruz. Beşiktaş'ta Rıza Çalımbay'dan ilk sözler. Görevde ne kadar kalacak? Trabzonspor iki ila bir Tümosan Konyaspor. Maç sonucu özet. Beşiktaş evinde Rams Başakşehir ağırlayacak. Galatasaray gruptan nasıl çıkar? İşte bütün ihtimaller. Beşiktaş'ın yeni teknik direktör Rıza Çalımbay oldu. Türk Telekom Reader. Samsunspor karşısında galip geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.